Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dusty Trip oynayacağım. Yanımda bir maymun daha var. Gel lan buraya. Aferin.
Hı?
Ah. <laughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Gel. Gel. Bu malla beraber arkadaşlar yeni çıkan bir oyun var. Onu oynuyoruz. Dusty Trip ismi.
Vallahi ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor.
Pardon. Pardon eşeğim benim, gel.
O daha iyi. Arkadaşlar bir önceki sefer oynadık. Baktık 10.000 metredeyiz. Baktık kayıt yok. Anan arıyor.
Annene avradını dedim bak. 10.000 metreye gelmişiz arkadaşlar. Kaydetmeyi unuttuk yani.
Ve şimdi size burada mükemmel bir bug göstereceğiz. Yerkanzi.
<coughs>
Bakın kapıyla uçabiliyorsunuz. Mükemmel bir bug.
Nerede lan bu? Aa, bak.
Vuu tü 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 tü.
Ama sakın denemeyin çünkü şey ilerlediğiniz zaman şey başlıyor arkadaşlar.
Vuu tü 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 tü. Ne?
Tufan başlıyor anasını satayım. Ölürsünüz. Bu arada siz olsun diye.
Yok ya kapıyla uçuyorsun. Araba gibi değil. Direkt sağ sol yapabiliyorsun.
Lan tufan diyorum, tufan.
As as ya lan. Demek tamam. Onun şeyini yapmış ya bak. Artık arabaya binmeden ölüyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar işte bak mesela bak bu şey benzini koruyacak falan.
Lan.
Benzin.
Benzin. Oğlum o motor soğusun diye ama neyse.
Evet, benzin bile basmıyor. Bu 120 basıyor. Bakın arkadaşlar bak bunu buraya tak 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 tak.
Oğlum sen kapağı.
Bir şeyler var.
Vuu tü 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 tü.
Çift boru girmiş içeri.
Oo.
Atla.
Oğlum sen buraya niye buraya geçirdin? Şuna bak. Gel gel şuna bak.
Biliyorum biliyorum, gördüm, buradan gözüküyor. Gel atla.
Bunu nasıl başardın lan? Evet yine sadece bizim yapabileceğimiz bir şey başardık. Hadi gidelim.
Aynen öyle. Her şeyi taktın değil mi?
Her şeyi taktın mı?
Taktım ben.
Burger almadık ama o da çok şey yapmıyor. O yüzden gidelim.
Bir şey olmaz. Taktım.
Oğlum 10.000 metredeki şeyi herkes acaba görmüş müdür lan?
Bilmem ki. Arkadaşlar bugünkü amacımız 10.000 metreyi aşmak. Çünkü diğer videoda 10.000 metreye kadar gittik ama videoyu kaydetmeyi unutmuşuz. Bugün size bayağı eğlenceli bir şey göstereceğiz abi.
Ve 10.000 metrede
Oyun daha yeni çıktı bir de.
ve 10.000 metrede mükemmel bir sürpriz var. Önceden olmayan bir şey eklemişler.
Aynen. Aynen öyle. Mükemmel.
Fark ettin mi? Şey bak eli habire arkaya doğru uçuyor. Habire tıklaman gerekiyor.
Oğlum araba kullanıyorum bak. Amma indir onu. Heh.
Ne olacak he?
<laughs> Lan indir bak. Caz yap.
Lan caz yapma.
Hoppa dur dur çek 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 hoppa hoppa hoppa. Şimdi kardeşim çıkar emanetleri.
Tamam ya.
Çıkar.
Çıkar emanetleri. Çıkar. Tavandaki benim de ama neyse.
Tamam. Hoppa. Suraga.
Sürüyorum bebeğim, sen iste yeter.
No yeah.
Hoppa. Şak. Al işte yine geldik yolun yanlış yerine.
Arkadaşlar arabayı kontrol etmek cidden çok zor.
Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Ay baba. Ya ne oluyor? Ne yapmam lazım?
31.
Kaç kaldı bende? Tamam. Kapat kapat.
Ben kapattım sete karşım bak eşek. Ne?
Kapat bir, kapat bir. Tamam git. <laughs> Tamam kapat.
Bir dakika sen kapıyla nasıl itiyorsun bakalım. Bir el freni sal bakayım.
Atla oğlum atla kanka. Bak bu yol çok tehlikeli.
Tamam.
Arabaya atla.
Hatta ben yürüyeyim anasını satayım, sen devam et.
Olur. Önüme çıkma da ezerim falan.
Araba şimdi düşermiş ben hayatta kalayım yani. Videonun devamını ben sunabilirim yürüyerek. Yürüyerek.
<laughs> Olabilir. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dream on. Sıçtım. Oğlum dalga geçer gibi mi ya? Bu nedir ya? Kanka motor gücü yetmedi bu arada. Ben de aşağı düştüm. Evet arkadaşlar macera burada. Kapıyı atıyorsun. Tamam. Ben bunları çektim peşime. Sağ. Kanka fırtına yaklaşıyor gibi hissettim ama.
Umarım öyle değildir.
Allah'ım. Adam kuş oldu.
Beni mi izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
Bye bye.
Kardeşim in aşağı, in aşağı.
Aa! <laughs> Götüne koyayım seni.
Araba takla. <laughs> Bizim gaz kapalı değil mi lan?
Kapalı kapalı.
Yarısı dökülmüş. Sandım böyle <laughs> aslında.
Gel.
Kanka sen kendini döndürebilirsin değil mi?
Ben buradan
Ben sana güveniyorum. Hadi görüşürüz.
çıkamıyorum oğlum, gel lan buraya ibne.
<laughs> Döndürüyor arabayı. Ya kapıyı söksene, kapıyı yüzden geliyor.
Aa!
Evet. Tekerleği takınca teker ters dönüyormuş.
Aa! Tak.
Amına koyayım.
Tak ananı var ya şimdi.
<laughs> Bizim diğer tekerlek nerede?
Ben ki nerede? Evet arkadaşlar manyetik enerji kullanıyoruz arkadaşlar yani bunlar hep taktik.
<laughs>
<laughs>
Hadi manyetizm hadi. Hadi. Dah. Dah. Vallahi gidiyor. <laughs> Gidiyor.
<laughs>
Hayır. Kaktüse çarpmayacaksın.
Çarptım. Ananı.
Hop çarpma. Çarpma tamam çarpma. Devam et devam et devam et. Lan.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Ne devamı kardeşim, arabayı durdur amına.
<laughs>
Arabayı dur.
Kanka yokuş aşağı bu arada gidiyorum. Araba kendiliğinden gidiyor şu an, hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> İsimlendiriyorum sadece. Kardeşim yön veremiyorum, yön veremiyorum. Nasıl yap? Ha? Hayır. Ben şunu hemen ayırayım bekle.
Ratatatatata. Bas aslanım.
Bismillah, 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 bismillah.
Bas aslanım.
Oh, oh.
Bas aslanım.
Lan. Hadi bak burada gaza basacaksın hadi. Başarabiliriz. Araba sallanıyor ama başarabiliriz. Başardık.
İşte bu.
Oh.
Let's go.
Şimdi bir 5000 metre daha gideceğiz. <laughs> Şimdi 5.
Evet.
Aa yer bulmuşuz lan.
Aa, altın. Altın. Hayır yine alamıyorum. Ha, neyse bu. Aa silindir.
Aa, kanka. AK-47 çıkarıyorum ben.
Aa, gelin lan buraya. Drift. İnşallah bir şey vardır.
Bıraktın aşırı fazla. Vuu, tü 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 tü.
Tabii. Oha sen ne ara atladın?
Hah tamam bomba var. Sike sike bomba ver.
Aşağıda da mutant var. Uzaklaş oğlum. Altın.
Aga altı motor. Yok, bereket versin.
Devam. Oğlum uçacağız lan lan lan. Libreye bakın.
Oo lan libreye
Libreye bakın. 160'ın ilerisinde gösteriyor.
Kardeş. Kanka hazır mısın?
10.000'e Görüyoruz. İleride.
Aslında direkt giriş ya. Direkt bas amına koyayım, adamları hiç sikine takma.
Kanka etrafından dolaşayım ben mesela.
Olur mu ki?
Etrafından dolaşırım bu arada.
Bekle evlere bakalım mı bir şey buluruz diye. Ya da siktir et geç amına, bir saat uğraşamayız hadi.
Girelim oğlum daha ne bulacağız? Kanka AK-47'leri çek, analarını al atak.
Hızını al, hızını al.
Yok yok, AK-47'yi çek.
Hızını al. Hızı.
Hepsini teker teker öldüreceğim onları. Diğer sefer bize öyle işkence et.
Bekle lan, çok içeri girdin.
Bir dakika yavaşladım yavaşladım yavaşladım, sıkıntı yok. Tamam birini gördüm.
Hocam üste çıkıyorum, bekle ben.
Birini gördüm, bekle. Kanka bak arabayı ittire ittire kullanıyoruz, tamam mı şimdi bak. Taktiği söylüyorum. Bekle, ittirsen biraz. İttir biraz ittir. Oğlum sakin ol.
Bekle. Bekle.
Bekle. Öldür o pezevengi. Buna koydum adamı, gel buraya.
Abo öldüm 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 öldüm. Kanka bizim dizeler patlıyor.
Bekle bekle, o çocuğu öldüreceğim.
Mermisi çok böyle dikkat et.
Tamam piç gitti. Bir gitti, gel. Gel korkma asker. Ölmüşsün sen amına koyayım.
Canıma bak amık yavra. <laughs> Bizim oyun patladı bu arada, bilgin olsun. Lan.
Bir şey geliyor ama. Heh, tamam.
Gitti kenardan geçti gitti amına. <laughs> Tabanca yok mu? Tabanca. Şöyle benim AK-47 şöyle kenara bak.
Hop ben eğim gat.
Silahın baktığı yere mi ateş ediyorsun, senin baktığın yere mi?
Kanka silah mermisinin gittiği yere ateş ediyorum ben.
He. İyi. Aga amına koyayım, şimdi mi akşam oluyor?
Oha.
Kanka geri gel.
Milyon tane. Kanka bekle bekle basam.
Yapacak bir şey yok, basacağız kanka. Hızlı gitmem lazım o yüzden.
Yavaş gideceksin yavaş. Hayır hayır yavaş gideceğim, ben hepsini öldüreceğim oğlum. Silah nerede? Bir dakika amına silah da yere atmışsın.
Emin misin?
Götünü patlatayım. 11 mermisi vardı.
İzle takamıyorum ya. İzle takamıyorum ya ben.
Devam et. Yavaş.
Bekle şeyi. Bekle.
Dur dediğimde duruyorsun, tamam mı? Ben hemen arabanın yanına geçiyorum. Sen de çıkıyorsun arabanın yanına geçiyorsun, tamam mı?
Ben niye gidemiyorum? Bir dakika. Araba bug'a girmiş, biraz ittireceksin kanka. Heh. İttir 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 ittir. Bir dakika benim bir...
Altına bir şey mi var acaba? Kanka ne oluyor?
Bak dedim ya. Bir düzeltsene. Tamam gidiyor. Bas bir.
Gidiyor gidiyor.
Lan. Kanka.
Atla atla çabuk atla.
Lan. Heh. Hazır mısın bak?
Hazırım.
Kanka arabayı süremiyorum.
Kanka kaç. Bekle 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 bekle.
Kanka gidemiyorum. Arabaya yön veremiyorum.
Evet bak. Hayır öldüm amına. Çocukları. 10.000 metreden sonrasını göremiyoruz arkadaşlar. Adam tek attı kanka. Kovboy gibi geldi öldürdü.
Ananı avradını.
Ve arabayı şey yapamıyorsun değil mi? Süremiyorsun.
Şu an süremiyorum aynen.